Duvar tarafına olan kısmı kullanabiliriz. Eğer duvar da yoksa kullanırsak başımız dönebilir, ayağımız takılabilir. Bu gibi durumlarda nereye düşeriz biz? Düştük, kaldırıma düşeriz. Yola düşmeyiz değil mi? Çünkü yoldan uzak kısımdayız biz. Burada bu öğrendiklerimizi tatbik edeceğiz. Burada kaldırımlar biraz daha biliyoruz.
Öğrenmek için.
Evet.
İlk önce öğrenmek için.
Büyüdüğünüzde konuştuk. Trafik neydi?
İnsanların, hayvanların, yayaların karayolunda.
Şimdi güzelce karşıdan karşıya geçme kuralını bize göster. Görelim hep birlikte. Sonra hep birlikte yapacağız, tamam mı? Hayrun Nisa, karşıdan karşıya geçme kuralını bize göster. Ne yapıyorduk? Sol.
İlk önce sağ, sağ, sağ.
Tekrar sol.
İçinde bir şey var. İçinde bir şey var.
Güzel vakit geçirdiniz değil mi? Evet. Tamam. Ben geldiğiniz için çok mutlu oldum. Şimdi
Bu parka geldiğim için çok mutluyum. Burada çok güzel şeyler, trafik şeyimiz öğretiyor bize. Trafik kuralları, arabalara bindiriyor falan. Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyorum.
Buraya geldiğimiz için çok mutluyum. Burada arabalar sürmeyi, yoldan geçmeyi ve nerede oynayacağımızı öğreten polisler var. Burayı yapan Mehmet Can Polat'a teşekkür ederim.
Burada trafiğin ne olduğunu, trafikte sürücüler, hayvanlar, insanların, yayaların olduklarını öğrendim. Ondan sonra trafik levhalarını öğrendim, kurallarını. Mehmet Can Polat'a teşekkür ederim.